Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bakalım ne olacağız. İlkten mürettebat, yani işte anladınız, katil olmadık. Bakalım kötü insanları, katilleri bulabilecek miyiz? Ben ilk önce görevlerimi yapacağım. Şöyle bir tane görevim var. Dolduralım benzinimizi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an burada bir şey çağrılıyor. Bir şey oluyor. Aa, biri öldü. Gördüm. Mor birini öldürdü. Mora veriyorum arkadaşlar. Orada mor vardı, bir de ölü vardı. Diğer tarafta biri var mı görmedim ama ben orada gördüğüme oy vereceğim. Mora vereceğim. Çünkü kırmızıya yani yaklaşır bir renk görmüştüm zaten. Turuncu ölmüş. Ben mora vereceğim. Ay, kırmızı ölmüş, evet. Kırmızı ölmüş arkadaşlar. Doğru görmüşüm. Bence mor. Hem mor reportlamış. Ben görmeyeyim diye reportlamış olabilir. Evet, herkes mora verdi. Bakalım mor imposter mı? Imposter değil. Acaba kim öldürdü? İki tane imposter var bir de. Şu tarafta neden şey oluyor? Demek ki arkadaşlar mor da oraya giderken yolunda orası o çıkmış işte. Ceset çıkmış, ona bakarken ben görmüş. <gasps> Kapı kapandı arkadaşlar. Çok korkuyorum. Arkadaşlar turuncudan çok korkuyorum. Kaç. Kim kapadı? Neden kapadı? Turuncu kapasaydı öldürürdü ama saniyesi de var. Bence kesinlikle turuncu diyorum. Ama kesinlikle de demeyeyim de. Şöyle tahmin ediyorum. Neden öldüremedi? Saniyesi var. Çünkü hani öldürme saniyesi var. Ondan öldüremedi diye düşünüyorum. Oysa yaklaşmıştı çünkü. Ha, sürekli bir şey oluyor. Şu tarafta. Report geldi. Arkadaşlar biri ölmüş ve ben gördüm. Pembe. Bilmiyorum kim. Turuncu olamaz galiba. Veya iki tane imposter var. Biri turuncu, diğeri ne bilmiyorum. Biz bir turuncuya verelim düşündüğümüze. Diğerini de sonraki oyunlarda buluruz belki.
Arkadaşlar şu an turuncu gitti. Bakalım imposter mı? 3 kişi ona verdik. Taklitçi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Şurada yeşil ışıkla gösterilen yere gideceğim. Şu an reportladılar. Bakacağım. Kime vereceğim bilmiyorum. O beyaz, yeşil ışıklı yere hiç gidemedim. Ne oldu bilmiyorum. Veya görev olduğu için öyle gösteriyor. Ben maviye vereceğim. Açık mavi arkadaşlar. Şu an eşitlik oldu. Kimse gitmedi. Bu arada arkadaşlar yanımızda bir bebek var da onun sesi yüzünden özür dilerim. Arkadaşlar şu an yeşil ışığa gideceğim ama ilk arkadaşlar habire bir şey yapıyorlar. Oksijen falan yapıyorlar arkadaşlar. Şunu yapalım. Şöyle arkadaşlar yaptık bunu. Diğer taraftakini de 16 saniye içine yapmam lazım. Diğerleri yapsın en azından. Bu tarafta gösteriyor ama ben onu göremedim. Hah gitti. Şuradakiydi herhalde aynen. Sarı ölmüş. Sarı. Arkadaşlar bence açık mavi, bilmiyorum. Açık maviye vereceğim ben arkadaşlar. Şüphem ona. Ama şüphelendiğimden değil, gördüğümden de değil. Bilmiyorum yani. Ama ben ona veriyorum. Herkes ona vermiş. Diğerleri bir şey görmüş mü acaba? Hissettiğimden verdim ben arkadaşlar. Hislerim burada güçlü olmadı. <laughs> Taklitçi değilmiş. Arkadaşlar ben bilmiyorum. İki kişi arasında kaldım. Bilmiyorum. Ya bu yeşil. Yeşil şey verirken yeşil koyu yeşil durdu. Ondan sonra da şey verildi. Ayrıca koyu yeşil buradaydı. Buraya gelebilirdi. Beyaz gelirken geldi. Bence koyu yeşil.
Aa arkadaşlar koyu yeşil demiştim. Orada birini kesmiş. Bak koyu yeşil. Arkadaşlar bakalım bu oyunda olacak mıyız? Bakın arkadaşlar ben yeşil kardeşim bulmuştum. Pembeyi arıyorlar şu an. Şöyle arkadaşlar. Biz bir bakınalım. Yok. Turuncu boşalırsa alırım. Sarı güzel. Tamam. Sarıda kaldım ben arkadaşlar. Pembe bu renge göre bence birazcık şey oluyor. Uymuyor. Ben sarıyı daha çok sevdim böyle. Turuncuyla sarı güzel oluyor buna. Böyle çok tatlı oldu. Hadi bakalım ne olacağız? Tatlı imposter mı olacağız? Yoksa tatlı bir crewmate mi? Bakalım. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar sahtekar olduk ikinci oynayışımızda. Kim herkesi keseceğiz ama yine de kazanacağız. Hadi başlayalım. Şuradan gideceğim arkadaşlar. Diğer taraftan birini kıstırıp öldürürüm artık orada. Orayı da orada düşünüyorum. Elektriği keseceğim az sonra. Ana kesemeden bir şey yaptı. Neyse. Onlar oraya giderken buraya yakın olanı ben keserim. Burada bir şey yok. Şurada olan varsa onu keselim. Şu kafeteryada. Ha şunu öldüreceğim arkadaşlar. Tek şu an. Ama yetişmem lazım. Anam öldüremedim.
Ağzına koyma kuzum. Ağzına koyma onu.
Şuradan kaçtım arkadaşlar. Başka yere anam. Yeşil birini öldürmüş. Abicim ben öldürecektim. Sen neden öldürdün? Ama yeşil yakalandı bence. Kırmızı da o tarafa gidiyordu çünkü. Arkadaşlar ben yeşile vereceğim. Tek kazanmak istiyorum. Bakın green diyorlar zaten. Ben tek kazanacağım yani. Bilmiyorum. Yellow diyor. Lan ben bir şey yapmadım. Bana neden diyor. Herkes atıyor şu an. Green, yellow, purple. Herkes şu an birini atıyor. Kırmızının işi bitti. Bana söyledi kırmızı senin işin bitti. Bay bay koyu yeşil. Tek imposter ben kaldım. Şu kırmızının işini bitirelim. Şu taraftan gideceğim ki beni o tarafa gideyim, o tarafta beni öldürdü demesinler. Hala şey çalıyor. Bu bari bitse de elektrikleri keseceğim. O zaman kıt kıt keserim.
Yine sesten dolayı özür diliyorum. Neyse devam edelim. Arkadaşlar şu an birini arıyorum da herkes büyük ihtimal burada. Bir tanesi burada mıydı? Yok arkadaşlar. Benim burada tek bulmam imkansız. Şu ikisi burada. Diğeri orada. Arkadaşlar diğeri burada.
O D do D do D do
Ha, kapadı. Lan sen beni burada neden kilitli bırakıyorsun? Benimle bir derdin mi var ki? Arkadaşım beni orada kilitli bıraktı. Arkadaşlar şimdi ben buradan çıktım. Şuradan bakalım ne nerede, kim nerede. Şu an hepsi neredeyse dörtteler.
D do D do
Dörtlüde. Ya bu hiç durmayacak mı ya? Anam. Reportladım arkadaşlar, gördü ya. Korkuyordum. Ama mor görmedi. Ben ona inandırırsam ben de ona vereceğim. Görür bence. Şöyle açık mavi diyelim.
D do D do D do D do D
Şöyle arkadaşlar açık mavi dedim.
do D.
Ama inanacaklar mı bilmiyorum. Ha, ikisi de bana verdi arkadaşlar. İlk başta yeşili satmasaydım şu an kazanabilirdik belki. Ama arkadaşlar ne bileyim geldiğini ya. Mor da için almadım. Üçüncü oyunda da sahtekar olursak çok güzel olacak.
Kör olmanın nesi güzel olacak ya.
Yani arkadaşlar başlıyoruz. Mürettebat. İki sahtekar var. Bakalım. Mavi yok, mavi değil bence. Beyaz şimdi durdu.
D do D do O
Aa, mor beyazın yanında. Neyse arkadaşlar oksijene gidelim. Oksijene gidiyorum şu an ama geri dönerim. Anam bu neden ventin yanında duruyor?
Do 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 D
Arkadaşlar <laughs> diğerine gidiyorum.
O
Gibi gibi olacak.
Arkadaşlar videoyu durdurdum da pembe beni öldürdü.
W W
Şu an hayaletiz.
W W
Aralarda bir şey arıyorum var mı diye. Şu pembe var ya şu. Arkadaşlar onu vente girerken görmedim de ventin yanında görmüştüm. Pembeye verin. Neyse arkadaşlar biz diğer oyuna geçelim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Sizi seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.